Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oynayan, yeni oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, şu anda hayat simülatörü oynuyoruz uşaklar. Life the Game, yani hayatımızı doğacağız, büyüyeceğiz, ne bileyim böyle işe gideceğiz, geleceğiz, eve gideceğiz, sevgili edineceğiz. Bu oyunda garip bir oyun uşaklar. Hemen oynamaya başlayalım. Get born, doğdik. Doğdik. Doğamadık, dur. Bu kafayı çıktı. <laughs> Anamın karnından doğayım. Dur bir dakika. Abi bu ne kadar değişik bir şeymiş. La doğamayız, dur. Orada bir kırmızı bölge var. Hep orada bassam. Dur. <coughs> Ay hapşırdım la. Ulan doğarken hapşırdım la. Ay. Peçete varmış la. Vallahi doğarken hapşıran da bir tek benim herhalde öyle. <laughs> Öyle hissettim şimdi. Hadi başlayalım tekrar. Ha, mor bölgede basacağım herhalde. 3, 4. Vallahi çıkarım. Vallahi çıktım bunda bak. Çıkar çıkmaz bunda uçtum ya. Uçma yeteneğim de varmış. Konuştuk. Ula çok hızlı. Ula. Ula takip edemedim. Ula. Ay ne kadar güzel konuşuyorum. Dur. Konuşmayı öğreniriz ya bildiğin. Ay şeker şey sen. Stupid çalış. Oha. Abi ne? Abi 17. Tamam. Ula dur bir dakika. <laughs> Çok küçük. Ne diyor burada? Keşke okuyabilsem ya. Bir daha çalış. Dur. Abi bunu bulduyduk. Abi 17 idi. Abi 9'un karesi 3 galiba. Abi da 20. Değil mi? Artı. Vay. Reisim. Burada ne yapacağım? Aa, sivilcelerim çıktı. Ergenlik. Dur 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 dur. Dur ergenlik ergenlik ergenlik. Abi ergenlikte sivilce çıkar tabii canım. Aynen. Mouse'u daha güzel bir yere koymam lazım. Mousepad'im yok ki. Yemin ederim var ya, nasıl bir YouTuber'ım. Allah'ım, mousepad'imiz bile yok ya. Abi daha iyi mi? Tamam. Daha iyi sanki. Abi çok büyüler. Birdenbire büyüler ya. Yemin ederim. Lan surata bak. Allah'ını seversen surata bak. Lan kulaklık da çıkay. Bu oyun beni sinir etmeye başladı yavaş yavaş, her zamanki gibi. Sivilce mi? Ergenlik. Gel bakalım ergenlik. Gel. Lan mousepad'ine bak. Allah senin mousepad. Bir şey bulmam lazım ya. Bu oynanmıyor ya bildiğin. Bildiğin oynanmıyor ya. Ha bunda oynanayım mı? Ha bu daha iyi sanki. Tabletin kabını mousepad olarak kullanan tek YouTuber'ım. İki tane sivilce birden patlattım.
Lan oğlum sivilcelere bak. Allah'ım böyle sivilceli suratım olsa var ya, suratımı komple var ya keser atarım yemin ederim. Böyle surat mı olur ya? Lan çok da hızlı büyüyorlar ya. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Konuşamayırım. Konuşamayırım. Hayır, hayır, hayır. Olacak bu sefer olacak. Oldu vallahi. Ergenliği geçtik. Çok güzel. Çok... Ne? Kız arkadaş. Kız arkadaş. Bu olsun kız arkadaş. Tamam. Bu olmasın. Bu da olmasın. Bu olsun, bu güzel. Bu olmasın. Hadi canım, o da mı olacak? Delirdiniz mi ya? Bu olsun, tamam, olsun dedik. Olmasın dedik. Olmasın dedik. Bu yaşlı. Bu tamam. Bu da olacakmış. Uzaylıdan bir kız arkadaş. Çok adil, çok güzel yani. Gerçekten tam benlik yani. Bu da olsun. Tamam, bununla evlendik. Evlendik mi? Çıkay mıyız? Spor. Hadi bismillah. Abi çok saçma bir iş içerisinde değil miyiz şu an? Bardak düştüler. Yavaş at. Bu ne biçim sporlar? Ah. Abi ne saçma yerlere atayım ya. Oldu galiba. Olmadı mı? Yine mi olmadı? Nasıl olmaz ya? <laughs> Cebimizden çıkan misketlerin sayısına bakar mısın? Nereye sığdırdın lan onları? Dur. Şuraya at. Şuraya at. Vallahi güzel attık. İkincisi ikinci. Gel. Yok. Bir saniye ya. Nasıl bir oyun ya bu? Abi at şurayı. At artık. Gir ya. Gir. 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 Allah girdi, içinden çıktı. Lan ne biçim spor bu ya? Bu böyle spor mu olur? Al. İki tane aynı. Al. Hadi tamam. Üçüne de attım. Vallahi attım ya. İnternet. İnternet. Bu ne ya? Aa, dur dur dur. Kafe. Make coffee. Kahve yap değil. Kahve yap değil. Make coffee, kahve yapmak. Kahvede ne? Domates. Süt. Süt olsun. Yumurta olsun. Kahve olsun. Yok. Kahve neden yapılır lan? Ne bileyim ben kahve neden yapılır? Sütten, yumurtadan yapılır. Süt. Kahve. Bu tuz, şeker. Tamam. Süt, kahve, şeker. Tamam. Sugar, şeker demek. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Habı. Habı ne? Pembiş pembiş giyinelim. Siyah ayakkabı.
Kafama pantolon takayım ya. Bir dakika. Ne evlenmeye gidiyorum. He, gel married evlenmek demek uşaklar, tamam. Evlenmeye smokinle gidiyor tabi. Tabi mantıklı olan insan evlenmeye smokinle gidiyor. Bildiğin evlen tamam. Çocuk sahibi mi olacak? Oha. Kaç tane? Oha. 3. Lan. La oğlum saçmalama. Kaç? 5. 8. Kaç? 5 mi? 5 ne? Araba. Araba alacağız. Dur. Ha, burada yazar listesi. New araba. Travel ticket. Seyahat, bir de ağırlık. Tamam. Dur. Arabayı alacağım. Araba. Tamam. Bilet. Travel ticket. Bilet. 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 Nerede bilet? Bilet nerede? Bilet. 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 Tamam. Tatile de çıkacak. Bir şey unuttuk ya. Neyi unuttuk? Ağırlığı unuttuk. Araba. Weight ağırlık demek uşaklar. Ağırlık nerede? Ağırlığı aldık. Alışveriş çantasına bak ya. Böyle bir biberi gördünüz mü? Geçer biberi. Çok mantıklı. Lan oğlum yaşlandık ya. Gel prizden çık. Ateşin oradan çık. O öldü lan bir tanesi. Dur. Tamam. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Prize dokunma. Sen şey ateşte yanacaksın. La ateşte yanacaksın. Deterjanlara dokunma. Ateşte yanacaksın. Prize gitme. Ateşte yanacaksın. Ateş nerede? Yanacağım. Ha, prize gitme. Gel sen abi ortaya. Gel abiyle. Gel abiyle. Ateşte yanacaksın. Yanacaksın. Allah senin iyiliğini versin. Yanacaksın. Ya hangi birinizi kontrol edeyim ya? Ne kadar muanlatsınız. Gel abiyle. Seni abiyle çekeyim. Dur anladım anladım anladım. Sen abile gel. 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 Sen gel şöyle. Gel şöyle. Gel şöyle. Gel şöyle. Abile gel. Abile gel. Abile. Ah! Çok iyi bir grandfather'ım. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Haplar. Bilim adamı ne zaman bilim adamı olduk? Abi ben bilimi böyle yaparım. Bilim dediğim böyle olur. Tamam mı? Rastgele. Bilim doğaçlama olur abi. Ah. Ah. Aa, buna buradan çıkar. Çıkar çıkar. Bu tarafa at. Buna buradan çıkar. Bu tarafa at. Buna buradan nasıl çıkartacağım? Yok yanlış koyduk abi. Bilim benim sayemde insanlık bir yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak yemin ederim. Tamam ama anladım anladım. Bu sefer oluyor. Bu sefer oluyor. Bilim yapayacaklar. Buna buradan buraya. Oha! Lan oğlum o nasıl bir atıştı? Lan gel buraya gel. Lan. Sakin ha. Gel sen gel. Sen gel. Sakince düş. Sen gel abile. Aslansın. Tamam. Gel abile sen. Tamam sen de gel. Ne kadar beceriksizim arkadaş ya. Bu kadar beceriksizlik ancak bu kadar olabilir yani. Ya bu ancak bu kadar olabilir. Sen gir. Sen de gir. Sen de gir. <laughs> <laughs> Lan böyle bilim mi olur ya? Haplar, haplar. Sen abile gel. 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 Nereye gittin ya? Bir daha seni oradan nasıl alacağız? Lan bu ne biçim bir kap? Kabını düzelt ya. Böyle kap mı olur? Abile koy içine. Abi sen gel. Gel abile, abile gel. He. Sen gel buradan. Abile. Abile gel abile. He. Abi buradan gel. Allah belanı vermez. Allah senin iyiliğini versin ya. Abi bugda kaldı. Mavi bugda kaldı ya. Ben hep kategorize ettim. Yeşili yeşil falan uğraşırım sürekli. Direkt şey uğraşsam daha iyi olmaz mıydı? Aynen abone abiyle koy. Abone abiyle al koy. Oha! Oha, kutuyu devirdim. Kutuyu. Kutu. Abi kutu. Abi! Lan tam oluyordu. Kutu nereden devrildi? Gel. Gel gir araya. Gel ha buradan. Gir ha buraya. Gel ha buraya. Gel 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 gel. Gel. Gir hale gir. Gel. Gel. Gel sen de gir. Gel ha buradan. Oğlum lan. Lan benim yaşlılığım hiç çekilmez yemin ederim. Bak ha buradan belli zaten yaşlılığım çekilmeyeceği ya. Abile bir at. Aha. Anladım abi. Basket atar gibi. Pembeye. Pembe. Pembeye. Maviye git. Maviye. Maviye git. Yeşile git. Yeşil. Yeşile git. Gel sen pembe. Abraya gir. Abradan mavi abraya girsin. Alttaki pembeyi nasıl alacağım şimdi? Alttaki pembeyi nasıl çıkaracağım oradan? Ben kıracağım masayı. Kıracağım o buraları. Burayı da kıracağım. Öl ya. Öl, öl oğlum. Öl, öl. Abi pembe. Abi pembe. Abi pembe. Abi mavi. At o tarafa. Abi da mavi. Abi da mavi. Abi yeşil. Gel buraya. Ama buradaki pembeyi çıkartalım. Buraya koyalım. Ondan sonra buradaki pembeyi de buraya koyalım. Abi maviye buradan bir ittirdik mi? Abını gel. Koy buraya. Abını da bile al. Ölüm. Çok sağ ol ya. Sabahtan beri uğraşırız ölmek için mi? Böyle oyunum ben. Böyle oyun yapanım. Ulan hapları da şey yaptık. Sonunda ölüm oldu ya. İşe bak. Neyse uşaklar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Laz kaçar, görüşmek üzere. Ne oluyor daha? Efektler falan da gelmeye başladı. <laughs> Laz kaçar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın uşaklar. Eyvallah.